Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicileri. Alkanların adlandırılması ile ilgili sınıfta derse girdiğim öğrencilerime yaptığım ufak bir alıştırma var. Bu alkanların temel adlandırması, ilk giriş yani başlangıç kısmı. Bu adlandırma alkanların adlandırılmasına alışmamızı sağlayan bir test. İleri seviye bir test değil. Biraz isim yazıp formül bulma, biraz da formül yazıp isim bulma şeklinde gideceğiz. Hadi beraber bakalım. Açık formülü verilen alkanların IUPAC adlarını yazın diyor. Bakın 2 karbon var. Ana zincir 2 karbonlu. Herhangi bir yan dal içermiyor. Dolayısıyla bileşiğimizin adı etan. Hemen bir alta geçiyorum. En uzun karbon zincirine bakıyorum. Bak dikkat et, hemen şurayla işaretleyeyim daha iyi görmen için. En uzun karbon zincirin burası. Numaralandırmaya soldan başlasak ilk yandal 3'e geliyor. Sağdan başlasak ilk yandal 2'ye geliyor. Önemli olan yakınlık. Bu yüzden sağdan başlıyorum. Sağdan başlayıp numaralandırdım. Şimdi 2'de, 3'te, 4'te ve 5'te. Toplam 4 tane metil var. Bileşiğim 7 karbonlu. Daha doğrusu ana zincirim 7 karbonlu. Bileşiğin adı 2, 3, 4, 5 tetrametil heptan. Hemen vakit kaybetmeden bir sonrakine geçiyoruz. Bir sonraki bileşik biraz karmaşık gibi görünüyor. En uzun zinciri seçtiğimizde burası. Yukarıda dönebiliriz arkadaşlar, fark etmez, simetrik bir bileşik. Hemen bakalım. Şuradan başlasak ilk yandal 3'e geliyor. Buradan başlasak ilk yandal 2'ye geliyor. Tabii ki yakınlık önemli olduğu için sağ alttan başlayacağız. Şöyle şurayı da sildim, bir daha düzelteyim. 3, 4, 5, 6 ve 7. Ne oldu? Bak bak bak. 5. karbonda etil var. Yandalları söylerken de yine alfabetik sıraya göre söylüyorduk. Dolayısıyla 5 etil. Daha sonra 2'de ve 5'te 2 tane de metil var. 2, 5 dimetil. Bileşiğimiz yine heptan. Geçiyorum halkalı bir bileşik. Arkadaşlar halkalı bileşiklerde yakınlık diye bir şey yok. Malum istediğimiz yere 1 diyebiliyoruz. Dolayısıyla çok olan yere 1 diyeceğiz. Daha sonra mümkün olduğunca diğer yan dallara da minimum numarayı vereceğiz. Ama burada diğer yan dallar fark etmiyor. Yukarıdan da dönsek aşağıdan da dönsek aynı. Burada işin püf noktası 2 tane metil olduğu için 1 numaralı karbon 2 metilin olduğu yer.
Sakın ha, sakın sakın bak sakın ha. Hepsine küçük numarayı vereceğiz diye 1, 2, 3 numaralandırmasını yapmayın. Bu yanlış. Önce çokluğa göre karar verilir. Çok yan dal olduğu için 2 tane metilin olduğu yere 1 diyeceğiz. Daha sonra daha yakın olsaydı herhangi bir metil o tarafa dönecektik. Yakınlık aynı olduğu için, simetrik olduğu için ne tarafa döndüğümüz fark etmiyor. Dolayısıyla 1, 1, 2, 5 tetrametil siklopentan bileşiğimizin IUPAC adı, çok dikkat ediyoruz. Bir sonraki bileşik fark ettiğiniz gibi simetrik bir bileşik, fark etmiyor. Nereden numaralandırdığın 1, 2 dimetil olur mu ya? Dietil siklohekzan bileşiğimizin IUPAC adı. Hemen bir sonrakine bakıyoruz. Bir sonraki bileşik biraz sizi aldatmak için farklı yazılmış bir bileşik. Gördüğünüz gibi dümdüz aslında. Herhangi bir yandal içermiyor. Karbon sayısını saydığımızda 7, 8, 9, 10, yani bileşiğimiz dekan. Dümdüz dekan. Herhangi bir şey içermeyen. Arkadaşlar şuradan başlayıp şöyle gitmek isteyenler varsa yanlış olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada bir halka var. Ya halkayı düz zincir kabul edeceksiniz, pardon, ya halkayı ana zincir kabul edeceksiniz ya da düz zinciri. Bakın en uzun düz zincir 1 veya 1 fark etmiyor. En uzun halka ise 3, dolayısıyla halka ana zincir. E hocam halkadan başlayıp düz zincire devam etsek olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Ya halkaya ana zincir diyeceksin ya da düz zinciri. İkisini birden ana zincir seçemezsin. Birini seçmek zorundasın. İkisini de dene, tarafını seç. Hemen 1, 2, 3 dedik. 1, 2 dimetil siklopropan bileşiğimizin IUPAC ismi. Hemen bakıyorum. Bak şurada bir halka var. 4 karbonlu. Ama burada ana zincir olarak daha uzun bir karbon var. Daha uzun olan düz zinciri seçiyoruz. Yan dal sağdan başlasam da 3, soldan başlasam da 3. Ama soldan başladığımızda daha fazla yan dal olduğu için sola denk geldi. O zaman bileşiğin adı 3, 4 dimetil 3 siklobütil. Dikkat et, siklobütandı. Yan dal olunca siklobütil oldu. Bileşiğimizin adı hegzan. Bileşiğimizin ana zinciri 6 karbonlu. Hemen devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Açık formülü verilen alkanların adları verilen alkanların açık formülünü yazınız. Bakın açık formülü şöyle yazıyoruz. Pentan 5 karbonu yazıyorsun. 2, 3, 4, 5. 2'ye hemen 2 bu.
Ve 4'e 2 tane metil bağlıyorsun. Sonra hidrojenler. Hidrojenleri nasıl tamamlayacaksın? Unutma, karbon hep 4 bağ yapar. Yani bütün karbonların bağını 4'e tamamlayacaksın. Bak rengi değiştiriyorum kolay olsun diye. İlk karbon 1 bağ yapmış. O zaman 3 tane hidrojeni var. İkinci karbon bir soldaki karbonla bir sağdaki karbonla bir aşağıdaki ile 3 bağ yapmış. O zaman bir hidrojen var, 4'e bağlıyorum. Üçüncü karbon 2 bağ yapmış, 2 hidrojen. Dördüncü karbon 3 bağ yapmış, 1 hidrojen. Beşinci karbon 1 bağ yapmış, 3 hidrojen. Anlaştık değil mi? Karbonun bağ sayısını 4'e tamamlayacak şekilde hidrojen ekliyorum. 2,4 dimetil pentan bu. 3,3 dietil hegzan. Ne yapacağım? Önce hegzan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3'e 1, 2, 3. karbona bir tane etil bağladım. 3. karbona bir tane daha etil bağladım. Toplam karbon sayım tamam. Şimdi hidrojenleri tamamlıyorum hemen. Bakıyorum. 1 bağ yapmış 3 hidrojen. 2 bağ yapmış 2 hidrojen. 4 bağ yapmış hidrojen yok. 2 bağ yapmış 2. 2 bağ yapmış 2. 1 bağ yapmış 3 hidrojen. Nasıl? Tatlı oldu değil mi? 3,3 dietil hegzan. 1 etil 2 3 dimetil siklohegzan. Önce bir siklohegzan çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir karbona 1 diyelim. 2, 3, 4, 5, 6. 1'e etil bağlıyorum. CH2, CH3. 2'ye metil bağlıyorum. 3'e metil bağlıyorum. İşte bu 1 etil, 2, 3 dimetil siklohegzan. Hemen vakit kaybetmiyoruz. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir sonraki soru diyor ki 3 etil 4 siklopropil oktan. Oktan olduğuna göre 8 karbon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne diyor? 3'e etil bağla. 3'e CH2, CH3 bağladım. 4'e siklopropil bağla. İşte bağladım. Tamam. Oktan toplam hidrojen sayıma bakacağım şimdi. Birinci karbonun bir bağı var 3 hidrojen. 2 bağı var 2 hidrojen. 3 bağı var 1. 3 bağı var 1. 2 bağı var 2. 2 bağı var 2. 2 bağı var 2. 1 bağı var 3 hidrojen. Toplam oktanın hidrojenlerini de yazdık. İşte bu bileşik 3 etil 4 siklopropil oktan. Hemen devam ediyorum. 2, 2, 4 trimetil pentan. 1, 2, 3, 4, 5 pentan. 2D, 2'de ve 4'te 3 tane metil var. Hidrojenlerini tamamlıyorum. Artık alışmışsınızdır değil mi? Karbonu 4 bağa tamamlayacak şekilde hidrojen ekliyorum. Bu da tamam. 1,1 dietil, 3 metil siklohekzan. Önce bir siklohekzan çizeyim. Siklohekzan çizdim. Unutmayayım diye numaralandırayım. Bu defa bu tarafa dönelim değil mi? 5, 6. Bir de 2 tane etil varmış. Şöyle. CH2, CH3, CH2, CH3. 3'te metil varmış. CH3. Gayet tamam. Mis gibi oldu. 2, 3, 4 trimetil pentan. 2, 3, 4 trimetil pentan. 2, 3, 4, 5. 2'de, 3'te ve 4'te 3 tane metilimiz var. Bir bağ yapmış 3, 3 bağ yapmış 1, 3 bağ yapmış 1, 3 bağ yapmış 1, 1 bağ yapmış 3. İşte 2, 3, 4 trimetil pentanda bu. Ah, bir tane daha varmış, bitti sandım. 2, 2 dimetil propan. O bu kolay. Propan 3 karbonlu. İkinciye 2 tane metil bağladım. Hemen bir bağ yapmış 3, bir bağ yapmış 3 hidrojen. Ortadakinin hidrojeni yok. 2, 2 dimetil propan da bu. Mis gibi. Umarım arkadaşlar alkanların adlandırılması ile ilgili temel olan bu test size yardımcı olmuştur. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum.